Meşelidir renginde dallar meşeli, meşeli. 3 yıl oldu ben bu derde düşeli, düşeli. Yumurtanın kulpu yok, gözlerimde uyku yok. Sür gemici gemini, hiç kimseden korkum yok. Yumurtanın sarısı, ah yere düştü yarısı. Sarısından fayda yok, kaç gel gece yarısı.
İlçe esnaflarımızdan Hüseyin amcamız yanımızda. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hüseyin amca nasılsın?
İyi iyi.
Bugün ilçenizi ziyarete geldik Mavi Karadeniz TV olarak.
De, hoş geldiniz.
Neler yapıyorsun bakalım burada, bir anlat izleyicilerimize.
Böyle işte çanta dokuyoruz, heybe dokuyoruz işte. Eskiden peşkir derlerdi, havlu tipi. Onları dokuyoruz işte. O da burada var, çözülmüşü hazır.
Evet.
Bu bittikten sonra bunu koyacağız. Ve bunları yapıyoruz işte.
Bunun ismi heybe mi? Heybe olarak mı geçiyor?
Heybe, bunu heybe, çanta, torba, üç tane adı var.
Eski zamanda bunu mu kullanıyorlardı çanta olarak?
Eskiden sırtta kullanıyorlardı.
Sırta değil mi bunlar takılıyordu?
Tabii sırtta. Eskiden talebeler okula giderken de yine köylerde dokuyuyorlardı. Böyle çocuklar kitap, defter koyalardı yani.
Hüseyin amca, bunun bir tanesini kaç günde yapıyorsun?
Bundan günde devamı olursa sürümü 10 tane falan yapılır.
Günde 10 tane yapabiliyorsun.
10 tane tabii, tamamen el dokuması yani.
Az önce de makinede çalışıyordum. Bunun ismi nedir? Ne diyoruz biz buna? Düzen mi?
Düzen, düzen.
Düzen. Bunu da mı sen yaptın?
Bunu da kendim yaptım. Bu düzen.
Dikmen'e gelen tatilciler, gurbetçiler alıyorlar değil mi bundan?
Onlar alıyor. Alıyorlar, alıyorlar, geliyorlar, alıyorlar onlar.
Değerli izleyenler, Dikmen ilçemize geldiğimizde Hüseyin amcamızı mutlaka bulun. Gerçekten el emeği, göz nuru.
Evet.
Vallahi helal olsun.
Bunu şimdi hiç bu köylerde kalmadı. Bunun malzemesi de yok. Bunu anlayan da yok.
Şu an Sinop'ta bunu ilk yapan sen misin?
Halk Eğitim Merkezi ve Sinop'ta. Onlar yapıyorlar da onlarınki başka bir şeyde, bizimki daha eski bir usul. Yapılış şekli.
Eski usul, sen bir de kendi dükkanın var burada. Kendi iş yerinde yapıyorsun.
Kira veriyoruz buraya. Evet tabii. Yani yok demeyecek kadar yapıyoruz. Zaten bu sene, gelecek sene yaparsak yaparız. Çünkü bir yerden bir destek yok bu işe. Hani eskimiye yüz tutmuş meslek bu.
Evet, bunun tanıtıma ihtiyacı var. Tanıtılmaya ihtiyacı var.
Tabii. Şimdi bak bir tezgah daha yapacağız. Böyle bir nakdi yardım olmayacak. Bu tezgahın dışında başka tezgah yapamıyoruz. Çünkü kilim dokuma tezgahı, motiflim yani şöyle buranın yöresine has kilimler yapılır. Ama ip de pahalı, ip de alınmıyor. Şunu bu çantanın şeysi mesela 4 tane yumaktan çıkıyor. Bir yumak olmuş 8 lira, 9 lira. Bu 4 tane gider, 40 liraya mal oluyor. Bundan 10 lira alamıyoruz işçiye. 50 liraya veriyoruz bunu. 50 lirayı çok diyorlar mesela.
Evet.
Vatandaşımız da haklı.
Belediye başkanımız destek oluyor mu bu konuda?
Belediye başkanımızın çok desteği oldu. Oldu, ondan memnunum. Yine de olacak herhalde, bir proje bir şey yapacak. İşte kaymakamımız yeni geldi. O kaymakamımız da işte buraya gelir herhalde, getirirler. Bilmiyorum işte, ellerinden ne gelirse yapsalar iyi olur. Ha, her çeşitte modelde çıkar.
Çeşit çeşit gördüğünüz gibi sevgili izleyenler.
Ha ben öldükten sonra zaten bunu yapacak insan yok.
Renk renk çeşitli.
Ben halk eğitim şeysi var, müdürlüğü var. Ben çok kızıyorum. Ya halk eğitim müdürü gelecek, bakacak bunu. Bunu ben burada yaparken CD'yi alması lazım.
İnşallah Halk Eğitim Müdürümüz de izlediğinde görüp gelir.
Ha, bizden sonraki gelenler bu işi bilmezler. En azından CD'den bakarlar bunu nasıl yapmışlar, nasıl çıkıyorlar diye göstermeleri lazım. Orada proje yapması lazım. Devletin bir sürü imkanı var. Sen devletin kapısına gidip de ben bu işi yapacağım demezsen devlet sana ayağa gelmez. Ben devletin nasıl olduğunu çok iyi bilen bir insanım. Ama ne yazık ki işte hastalık işi de girdi. Ekonomi şey de var, sıkıntısı da var. Üretim yok.
Hüseyin amca çok teşekkür ediyoruz sana.
Yani,
Son olarak ne söylemek istersin seni izleyenlere?
valla işte memleketlerine sahip çıksınlar bu memleketin insanları. Yöresel şeylerine, yani değerlerine, kültürüne sahip çıksınlar.
Değerlerimize, kültürümüze
Ha ben belediye başkanından memnunum. Siyasetçilerden de memnunum ama biraz bu işin üstünde dursunlar.
biraz ağırlık versinler değil mi yapılan bu emeğe?
Ağırlık versinler. Başka yok zaten, yok. Hayır, böyle buranın yöresel olarak burada yapılan bir iş yok. En azından bunu belki tutsunlar.
Çok teşekkür ederiz.
He.
Kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum Hüseyin amca.
Sağ ol. Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun.
Biz ilçe merkezinde biraz gezelim.
Tamam gezin, güzel olur. Vatandaşı dinler, vatandaşı da dinler, sağ olun.
Hadi görüşmek üzere.
Ayaklarınıza sağlık.
Kolay gelsin. Sağ olun.
He, ne?
Üç gider de beş ardıma bakarım, Gözlerimden kanlı da yaşlar dökerim, dökerim. Yumurtanın kulpu yok, gözlerimde uyku yok. Sür gemici gemini, hiç kimseden korkum yok. Yumurtanın sarısı, ah yere düştü yarısı. Sarısından fayda yok, kaç gel gece yarısı. Sen gideli ben ayrılık çekerim, çekerim.
Değerli izleyenler, şu an Dikmen Yöresel Ürünler Pazarı'nın olduğu yerdeyiz. Teyzemize bir hayırlı işler diyelim. Selamun aleyküm. Teyzeciğim nasılsın, iyi misin?
Aleykümselam abi. İyiyim Allah'a şükür abi.
Üşüdün mü?
Üşümedim ama şimdi bu havalar iyi şimdi. İyi gidiyor havalar.
Ama kar yağacak diyorlar yarın.
Kar yağacak diyorlar.
Yağsın kar artık.
Yağsın inşallah yağsın Allah.
Kurak var zaten memlekette.
Evet, evet.
Köy nere? Hangi köyden geldin?
Dudaş köyündenim.
Nereden?
Dudaş köyünden Fatma Sever ismim.
Her cuma günü geliyor musun buraya?
Geliyorum abi.
Ne getirdin bugün? Ne var burada?
Koy ekmeği, fasulye, ıhlamur, koy evlesi, hamur, fasulye, tarhana, ceviz içi.
Sevgili izleyenler, helva gördüğünüz gibi teyzem kendi yapmış. Teyze isminiz nedir?
Fatma Sever.
Fatma teyzem yapmış gördüğünüz gibi köy helvası. Yine köy ekmeği var burada değerli izleyenler. Bakın şöyle ne güzel poşete de koymuş.
Evet.
Tertemiz değil mi? Toz olmasın.
Evet abi.
Sen kaç yıldır geliyorsun buraya pazara?
Ben bu yıl başladım, kebap satıyordum bu yıla kadar. 20 seneden beri kebapçıydım.
Dikmen'de mi? Burada mı satıyordun?
Ben de kebap satıyordum Güleş yerinde.
Şu an var mı kebap?
Yok şimdi yok, bu sefer hastalık olayı için yaptırmadılar.
Kebap olsaydı gider yerdik de onun için soruyorum.
Evet, evet, kebapçının hanımıyım ben.
Kebapçının hanı mısın?
Evet.
Selam olsun amcaya.
Aleyküm selam.
Var mı peki çoluk çocuk İstanbul'da?
Var var, bu şeyde, Burdur'da.
Kameraya bak. Selam gönder onlara.
Hadi selam söyle hepsine, iyi günler, hayırlı günler.
Hadi gel bakalım Özcan.
Malatya'da.
Teyzeciğim sen nasılsın? İyisin?
İyiyim çok şükür.
Bunda yoğurt mu var?
Evet, yoğurtum var, sütüm var.
Kaç kilo bu yoğurt?
5 kilo.
5 kilo. Ne kadar kilosu?
25 lira.
Şu an bu 25 lira mı?
Kilo. Evet, kaymağıyla.
Kömüş yoğurdu katıyor musun?
Komşu yoğurdum yok. Hayvan inek.
Ama taze değil mi bu günlük böyle muhteşem gördüğünüz gibi.
İstanbul'dan isteyen oluyor mu öyle sipariş üzerine?
Yok, burada anca satabiliyor.
Sen ne getirdin bugün?
Yemleri çıktı yukarı, yoğurtları da zor satıyor. Çok yem parası gidiyor hayvanlarımıza, zor bakıyor.
Süt getirdin, yoğurt getirdin, kabak var.
Süt, yoğurt, bak salça var, kabak var, salça var.
Hep arkadaş mısınız böyle?
Evet arkadaşım.
Oraya da gidelim, oraya da bir gidelim. Selamın aleyküm. Nasılsınız teyzeciğim, iyi misiniz? Ne yapıyoruz, sohbet mi edelim? Ay vallahi ben de yoruldum be. Vallahi yoruldum. Nasılsın, iyisin?
İyiyim Allah'a şükür oğlum.
Sen beni tanıyor musun?
Yok, nereden tanıyayım?
Biz Mavi Karadeniz TV'den geliyoruz. Her hafta Adım Adım Sinop Erkan Aksu'yla. Sen bugün ne satıyorsun, ne getirdin buraya?
Benim hiçbir şeyim yok. Aşı olmaya geldim.
Sen ne yaptın, sohbet etmeye mi geldin teyzemle?
Bunların alışverişi.
Ha, süt satıyorum, yanında yumurta satıyorum.
Yumurta ne kadar?
1,5.
Ne kadar? 1,5.
He.
Süt ne kadar?
Süt 12,5 lira bir tanesi.
2 tane mi süt kaldı?
İki tanesi 25 lira ha.
Ne yapalım, bunu da biz alalım bari, değil mi? Teyzemiz para kazansın. Sevgili izleyenler, makarna var, kesme makarna burada. Yine tarhana çorbası var. Acı mı bu?
Vallahi benim değil, buradaki kalkan arkadaşım.
Sizin mi? Vallahi helal olsun görümceye. Sevgili izleyenler, bizim memleketin yemek kültürü çok güzel. Biz çok yemek yiyoruz ya. O mantının yanında bile ekmek yiyoruz biz. Vallahi ekmek yiyoruz. Gece yatarken pilav yenir mi? Ben pilav yiyorum, öyle yatıyorum gece. Biz nereden geldik? Biz Mavi Karadeniz TV'den geldik. Adım Adım Sinop. Bugün Dikmen ilçemizi tanıtıyoruz. Siz sevgili esnaflarımızı ziyaret ettik. Mavi Karadeniz. Şuraya da bir giden bakalım. Bak. Gel gel pazara gel. Soğan götürdük. Nereden götürdük soğanı? Nereden geldi? Hangi köyden?
Akgüney.
Nereden?
Akgüney.
Akgüney'den geldi. Sevgili izleyenler, dedim ki ben teyzeme. Teyze dedim, biz dedim çay içeceğiz dedim. Teyzem kendine çay hazırlamış. Sağ olsun, dedi ki bana sen iç bu çayı Erkan dedi. Çok teşekkür ederim teyzem benim. Teyze biraz şöyle sohbet edelim size ya. Nasılsınız, iyisiniz?
İyi oğlum, iyi.
İsim nedir?
Güllü Kaya.
Güllü teyze. Sen buraya geliyor musun her cuma satış yap?
Her cuma ben gelmiyorum buraya.
Kim geliyor?
Beyim geliyor.
Eşiniz nerede? Bey nerede?
Beyim gitti çarşıya doğru gitti.
Seni bıraktı buraya tabii. Geziyor değil mi kendi?
Evet, evet.
Akşam da paraları alır senden.
Zaten paraları aldı.
Verme sakın paramı. Vallahi verme.
Tamam, tamam.
Sakın verme. Teyze sen
Biz de bir dede bulur göndeririz bunu.
olma vallahi
Olur, olur. Ben gayrı dede istemiyorum.
emcena var bize değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
Vallahi sopayla kovala.
Evet.
Teyzeciğim sen nasılsın, iyi misin?
İyi.
Hava da güzel gidiyor bugün. Hava da sıcak.
Çok iyi.
Ama yarın kar geliyor diyor meteoroloji.
İnşallah.
Buyurun gelsin, onu da istiyor.
Keşke yağsa.
Vallahi yollar kapalı, pazara da gelemeyiz.
Keşke.
Gelemesek olanını yürü.
Senin köy nereydi?
Akgüney.
Akgüney köyüne gitsek mi bir gün de oraya çekim yapalım?
Yapalım.
Biz Akgüney'e gelsek bize orada yemek yapıver musun?
Oo, gelin buyurun hemen.
Ne yapıyorsun mesela? En çok sevdiğin yemek ne?
Benim sevdiğim, ben sizin sevdiğinizi yapıyorum.
Islama yapar mısın bize?
Yaparım. Islamada yaparım, mantısında yaparım. Hamurun tiri. <laughs>
Tirit de yeriz. Tirit de çok güzel oluyor değil mi?
Ha.
Tiridi etle mi yapacaksın, tavukla mı yapacaksın?
Ya tavuğuna yaparım.
Tavukla daha mı olur?
Tabii.
Ne yeni değil mi?
Ha. Etin başka, tavuğun başka.
Para da yok tavuk alacak. Ne yapalım artık gideriz.
Ev yanında keserik.
Vallahi keseriz değil mi?
Keserik ya.
Var mı? Uşak var mı İstanbul'da? Gurbette uşaklar var mı?
Hep uşaklarım İstanbul'da.
Hepsine selam söyle bak.
Aleykümselam.
Hepsine selam söyle. Kameraya bak.
Hep çoluğa çocuğa, benim akrabalarıma İstanbul'a selam.
Hepsine selam. Çoluk çocuğu hepsine.
Çoluğa, çocuğa, bütün uşaklara selam. Dikmen'deyiz. Şirin ilçemiz Dikmen'de gezimiz devam ediyor.
Devam.
Dur ben de yardım edeyim sana. Dur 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 dur.
He tabii.
Hadi başla, devam et, hadi durma durma. Çalışacak bu on. Dayı ne haber?
İyilik vallahi, siz sormalı.
Ne yapıyorsun?
Ne yapalım pazarcılık.
Sen burada mı çalışıyorsun, köyden mi geldin bugün?
Köyden geldim.
Köyden geldim bak. Hem köyden geldi amcam hem de burada çalışıyor, harçlığını kazanıyor değil mi?
Tabii.
Vallahi helal. Köy nere?
Çorak.
Çorak köyü. Geçtik demin gelirken güzel bir köy.
Yayla Mahallesi, evet.
Şu havalar biraz daha güzelleşsin de Çorak köyüne geleceğiz.
Vallahi buyurun. Bekleriz.
Bakar mısın biz orada?
Tabii. Ne demek o?
Valla.
Vallahi bakar.
Ne yapıyorsun sen şimdi bunları temizliyorsun değil mi böyle?
Temizliyoruz.
Hazırlıyorsun müşteri güzel bir şekilde alsın diye değil mi?
Hazırlıyoruz tabii. Tabii.
Kameraya bak, el salla.
Tabii.
Uşaklara el salla. Hadi pazarda gezimiz. Söyle ne diyecektin?
İstanbul'daki oğluma, kızıma selam.
Bizden de selam olsun. Biz gezmeye devam ediyoruz Dikmen'de.
İnşallah. Buyurun.
Değerli izleyenler, burası Dikmen ilçemizin pazar yeri. Dikmen ilçemiz ufak, şirin bir ilçe. Pazarda gördüğünüz gibi ufak bir pazarımız ama insanları sıcakkanlı. Bir de bizim kestane balımız meşhurdur. Kestane balı yanı sıra yöresel burada gördüğünüz gibi işte dut pekmezidir, reçeldir, süzme baldır, çiçek balıdır. Amcamız burada satışını yapıyor. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Nasılsın amca, iyisin?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz. Bugün Dikmen ilçemize geldik.
Allah çok güzel yaptınız, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Bugün pazara biraz ağırlık verdik. Pazar esnafımızla sohbet edelim dedik biz bugün. Nasıl işler, iyi mi?
Teşekkür ederiz, sağ olun. İdare ediyor vallahi. Çok da iyi de değil ama bu pandemi nedeniyle yine çok şükür.
İnşallah bu pandemi de bittiği zaman rahat bir şekilde nefes alacağız.
İnşallah. İnşallah, inşallah, inşallah.
Şimdi ne var burada? Çerçeve balımız var.
Evet, çiçek balımız bunlar.
Çiçek balımız.
Evet.
Bu ne kadar kilosu bunun?
Bunun kilosu 75'e veriyoruz biz burada. Evet, biraz da ikram ediyoruz işte.
75 lira kilosu. Kestane balı nerede? Süzme kestane balı.
Kestane ballarımız böyle. Türkiye'li Sinop'un böyle katkısızdır.
Şimdi kestane balı denince akla Erfelek, Ayancık, Türkeli geliyor.
Erfelek, Ayancık, Türkeli, Çatal zeytin.
Biliyorsunuz artık kestane balımızda patenti alındı.
Hadi evet.
Sinop kestane balı olarak. Rağbet oluyor mu kestane balına çok?
Tabii ki yani şimdi astım, bronşit olanlar için bu bir nevi ilaçtır.
Değil mi?
Tabii. Bu balgam herhangi bir hastalık, nefes darlığı falan varsa bu açar. Ama tabii bunu küçük çok az az miktarda verecek çay kaşığıyla.
Küçük küçük çocuklara da verebiliyoruz mu bunu? Bir çay kaşığı.
Orta boy insanlar aç karnına sabah büyük kaşıkla alır bir aç karnına. Bu ilaç mahiyetinde ama fazla da yediği zaman bu dokunur.
Tereyağının kilosu ne kadar?
Katkısız 60 lira 70 lira o arada gidiyor işte 60 lira veriyoruz şu anda biz bunları.
Şu an tereyağının kilosu da 60 ve 70 TL arası burada satılıyor.
Böyle işte manda peynirimiz.
Ona bir bakabilir miyim?
Tabii bunu
Manda peynirine bir bakalım.
şöyle elinize alırsa kırılmasın.
Kırılmasın. Sen göster.
Şu şekilde bu tazesidir. Bir de bunların biz tuzlusunu doğal, katkısız.
Taze taze, doğal. Bunun ne kadar kilosu?
Bunun kilosu 40 lira manda peynirinin. Manda yoğurdu var. Kovası böyle 30 lira.
Evet.
Günlük taze getiriyoruz buraya.
Yine köy yumurtası getirmişsin.
Köy yumurtası var.
Köy yumurtaları var.
1.25'e veriyoruz. Organik. Bidonlardaki peynirimize inek peyniri, işte koyun peyniri var. Yeni çıktı daha. Yeni mahsul koyun peyniri.
Taze taze değil mi?
Taze taze şunlar. Şöyle gösterelim.
Bak şu anladım.
Şu bidondaki mesela koyun peyniri bu.
Evet, sabah kahvaltılarda taze taze Dikmen'e geldiğinizde buradan alabilirsiniz. Dikmen ilçemizde gezimiz devam ediyor. Şu an yanımızda Kırçal Mahalle Muhtarı Sinan Bey var. Muhtarım nasılsınız, iyi misiniz?
Şükürler olsun. Teşekkür ederim kardeşim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz. Bugün ilçenizi ziyarete geldik.
Hoş geldiniz.
Sizle de röportaj yapmak istedik.
Allah razı olsun.
Muhtarım nasıl gidiyor çalışmalar?
Vallahi iyi. Bu pandemi dalgasına biraz işte bir insanlar tabii yorgun ama yapacak bir şey yok artık. Yani Dikmen de çok iyi gidiyor ama şu an Dikmen sıfırladı zaten. Dikmen hastalık yok. Geçen işte Şubat'ın sonu gibi, yani 4'ü gibi hepsi bitti. Sıfırladı. Bu karantina süresi de bitti.
Evet.
Yani burada emniyetle, jandarmayla, işte kaymakamlıkla, belediyeyle, sağlık ocağıyla zaten ekip halinde çalışıyor. Ben de zaten aynı zamanda Filtaz ekibindeyim zaten. Herkesi yerinde görüyoruz. Yardımcı oluyoruz elimizden geldiği kadar.
Peki muhtarlık olarak vatandaşlarımızın sorunlarıyla ilgileniyor musunuz yakından?
Tabii tabii. Birebir. Ben de her mahallede işte her evden bir kişinin telefonu var. Bir sıkıntı olduğu zaman da arıyorum. Gerekirse ulaşıyorum da.
İlk muhtarlığınız?
İlk muhtarlığım. Ben daha önce belediyede zabıta memuruydum burada Dikmen'de. 31 yıl çalıştım belediyede.
Evet.
İşte geçen sene 19 herhalde, 23 Mart emekli oldum. 31 Mart'ta da muhtar olduk 8 gün süreden sonra.
Dikmen ilçemiz ufak bir ilçemiz ama ufak olduğu kadar da çok güzel bir ilçemiz.
Evet. Çok güzel, evet. İnsanlar da çok iyidir.
Evet.
Sevecendir, misafirperverdir, ekmeklidir, ekmek de yenir. İyidir.
Az önce pazar yerine gittik. Orada teyzelerimizle de röportaj yaptık.
Hı hı, iyidir. Hı hı, iyidir.
Onlar da çok memnun kaldılar.
Evet.
Muhtarım size de çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz kardeşim.
Kolaylıklar diliyoruz.
Allah razı olsun, hoş geldiniz tekrar. Misafir olun isterseniz misafir ederiz, yemek de söyleriz.
Çok teşekkürler muhtarım.
Ya da yazın gelin güreşlerde inşallah festivallerde siz daha önce zaten gelmiştiniz, Mavi Karadeniz buraya gelmişti, program yapmıştı burada.
İnşallah şu pandemiyi bir atlatsak. Evet, daha önce gelmiştik.
O zaman belediye ben zabıta memuruydum, çalışıyordum o zaman.
Evet. Evet, bu hafta Adnan Acar Belediye Başkanımız bizi davet etti.
Hı hı. O da yeğenimiz, yabancımız değil zaten.
Bugün burada geziyoruz.
Başkanlarla beraber sıkıntımız yok.
Kolay gelsin efendim.
Sağ olasın, çok sağ olun.
Efendim ilçe merkezinde esnaflık yapan Alaaddin abimizin yanındayız. Nasılsın Alaaddin abi, iyisin?
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bugün ilçemizi ziyaret ettik Mavi Karadeniz TV olarak. Ne söylemek istersiniz?
Ayaklarınıza sağlık. Ayaklarınıza sağlık. İyi yapmışsınız.
Nasıl, işlerimiz güzel mi? Satış nasıl?
Allah'a şükür yani idare ediyor.
Kaç yıldır biz buradayız?
Ben buraya geleli 4-5 yıl falan oldu.
5 yıl oldu. Nalburya, elektronik işlemleri hepsi burada mevcut değil mi?
Evet, nalbur, elektrik hepsi. Evet, evet.
Evet. Nasıl peki bu pandemi sürecinde etkilendi mi esnafımız?
Tabii. Tabii.
Eskiye bakarak biraz daha işlerimiz düştü değil mi?
Tabii, tabii, tabii. Çünkü vatandaş fazla dışarı çıkamıyor. Burası zaten yaşlı kesim. Millet de şimdi köylerine daha çok önem veriyor. Geliyor, evini tamir yapıyor, bir şeyle yapıyor.
Belediye başkanımızla görüşüyor muyuz?
Benim yeğenim, niye görüşmeyeyim?
Geliyor mu buraya?
Tabii.
Belediye başkanımızın da eski mesleği herhalde değil mi elektrik?
Evet, evet.
Evet, birazdan da belediye başkanımızın yanına gideceğiz şimdi. Onunla da bir röportaj yapacağız. Şu an namaz vakti de yaklaşıyor zaten, cuma namazı. Biz sizi fazla tutmayalım.
Evet, evet.
Allah kabul etsin.
Sağ olun, sağ olun.
Biz ilçe merkezinde gezmeye devam edelim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun, sağ olun.
Kolay gelsin.
Ayaklarınıza sağlık.
Şu an Dikmen Belediye Başkanımız Sayın Adnan Acar'la birlikteyiz. Kendisiyle de söyleşimize başlayalım. Başkanım merhaba, nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Siz de iyisiniz Erkan Bey.
Sağ olun başkanım. Bizler de çok iyiyiz. Bugün sizi makamınızda ziyaret ettik. İlçemizden de güzel kareler kaydettik başkanım.
Evet.
Erkan Aksu'yla Adım Adım Sinop olarak memleketi köşe bucak gezmeye devam ediyoruz. Bugün de Dikmen'deyiz. Efendim programımızla ilgili ne söylemek istersiniz?
Valla öncelikle ilçemize hoş geldiniz. Bizi izleyen Mavi Karadeniz izleyicilerine saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Sana da bu programında başarılar diliyorum. Arada sırada vakit buldukça sizleri izliyorum. Güzel bir program. Bayağı da reyting yaptı, öyle görüyorum. Size başarılar dilerim. Teşekkür ederim.
Evet başkanım, siz neler yapıyorsunuz belediyemiz olarak ilçemizde?
Valla şöyle diyeyim, 31 Mart seçimlerinden sonra göreve başladığımda zaten buraya gelirken de ifadem şuydu. Biz buraya çalışmaya geldik, hizmet etmeye geldik. İlçemizi en güzel şekilde bir yerlere taşımak için varız. Bayağı projeler yaptık, bayağı çalışmalar da yaptık. Onları şöyle sıralayabilirim. Genelde bizim mahalle yollarımız çok berbattı. Yani böyle ne diyeyim, iyi bir araçla gitmeye kalksanız gidilmeyecek bir seviyedeydi. Bunların altyapısını yaptık. İnce malzemeyle iyileştirdik. Aynı zamanda da 4 tane mahallemize asfalt yaptık. İnsanlar bunu belki bizden beklemiyordu, yapamaz gibi görüyordu belki ama asfaltla buluşturduk. Ondan sonra Babaloğlu diye bir mahallemiz var. Onun 4000 metreden İrsaliye su hattını değiştirdik. İşte depolar yaptık, drenaj sistemi yaptık. Oradaki su seviyesini en az 2-3 kata kadar çıkardık. Vatandaşımızın hizmetine sunduk. Bunun yanında yıllardır yapılamayan ya da hiç kimse ne bileyim yıllardır yapılamayan ya da bize nasip olacaktı belki altyapıya başladık biz kanalizasyon yapımına. 10.500 metre kanalizasyon, 1200 metrede yağmur suyu hattını 2 hafta önce bitirdik. Vatandaşımızın hizmetine sunduk. Emin olun ki aynen ona şöyle de diyebilirim. Vatandaşın tarlasının köşesine dahi kanalizasyon hattını çektik. Gurbetteki büyüklerimize, hemşerilerimize aynen diyeceğim şu: gelsinler buraya yatırım yapsınlar. Her şey hali hazır, çok güzel oldu, emin olun. Zorluk çekmeden biz de onlara yardımcı oluruz. Aynı zamanda da yıllardır burada olduğum için çok da iyi biliyorum ve hep bir sorunu da yaşıyorduk. YEDAŞ elektrik direkleri bizim havayattan geçiyordu. Evlerinde atıyorum yarım metre ya da 1 metre gibi yakınından geçiyordu. Görsel anlamda bayağı problemliydi. Mesela bir kişi bina yaptığı anda ya da binasını boyamaya kalksa o gün akşama kadar işte elektriklerin kesilmesi gerekiyordu. Ama Allah razı olsun biz gerekli girişimleri yaptık ve onun sonucunda da elektrik tellerini de yer altına aldırdık. Onu da vatandaşımızın hizmetine sunmuş olduk.
Başkanım bir de durağın bağlantı yolu var herhalde. Az önce orada da bir çekim yaptık.
Yani durağan bağlantı yolu şöyle, emin olun ki bizim dönemimizden bu yana zaten öncesinde de çalışmalar çok oluyordu ama Sayın Vekilimizin, Sayın İl Başkanımızın bu konuda bayağı büyük girişimleri oldu. Son bir yıldır müthiş bir çalışma var.
Evet.
Büyük ihtimalle de 2021'in bu yılın sonuna kadar bayağı biteceği de benziyor. İyi bir çalışma devam ediyor. Orada iyi bir çalışmamız var. Aynı anda şunu da ifade edeyim. Dikmen'in en büyük sorunlarından biri de şeydi. Önceden bizim sağlık ocağı diye yerimiz vardı. Ama bunu entegre sağlık hastanesi sistemine çevrildi. Şu anda zaten görmüşsünüzdür belki hastanemiz gerçekten çok modern, çok güzel oldu.
Gördük.
Yani Dikmen halkı, Dikmenli hemşerilerimiz bunu hak ediyor mu? Hak ediyor. Tabii her şeyin en güzeline layıklar. O da Dikmen için güzel bir hizmetimiz olacak inşallah.
Peki başkanım, bundan sonraki döneminizde ilçemizde ne hizmetleri yapmayı planlıyorsunuz? Yani Dikmen ilçesinde neler yapacaksınız?
Şimdi Dikmen ilçesinde tabii şeylerimiz var, projelerimiz var ve projelerimizi gerçekleştirmemiz gerekiyor. Mesela projelerimiz içinde olmayan bizim ikinci bir TOKİ başvurumuz vardı. 120 konut. Onda onaylandı, ön onay geldi. Zemin etütlerini falan biz yaptırdık. Bütün girişimleri, işte bütün yazışmaları yaptık. Onunla ilgili de olumlu yanıt geldi. İnşallah TOKİ sayesinde 120 konutu da Dikmen'e kazandırmış olacağız. Aynı anda Ziraat Bankası bizde yok. Seçim vaatlerimizde de vardı bu. Geçen yıl normalde kurulacaktı ama bu pandemi bizi gerçekten çok etkiledi. İnşallah bu 2021 yılında Ziraat Bankası da buraya gelmiş olacak. Vatandaşlarımıza o konuda da iyi bir müjdemiz olacak. Onun yanında şimdi Dikmen Yelkentepe diye bir alanımız var bizim Kerimköy'ünde. Paraşüte çok elverişli, paraşüt uçuşlarına çok elverişli. Bizim Dikmen'e bunu kazandırmamız lazım. Nasıl kazandırmamız lazım? Bir festival anlamında. Kendimizi tanıtma anlamında orada bir şeyler yapmamız lazım. İnşallah ileride onunla ilgili de iyi bir çalışmalarımız olacak. Yani bunun gibi daha çok projelerimiz var. Anlatmakla bitmez ama Dikmen'de çıtamız çok yüksek. Bunları gerçekleştireceğiz. Çok güzel şeyler yapacağız. Tabii ki şunu da öncelikle belirtmem gerekiyor. Dikmen'de bu güzel hizmetleri veriyoruz ama nasıl veriyoruz? Bunda teşekkür etmem gereken İl Başkanım Sayın Uğur Giresun ve gerçekten çok çok katkısı olan Sayın Doktor Nazım Maviş, emin olun bize çok büyük faydası oluyor. Ankara'da ben acemilik falan hiç çekmiyorum. O bize çok yardımcı oluyor. Bütün bu projelerde onların katkı ve faydaları çok oldu. İnşallah onlarla beraber daha çok, daha güzel hizmetler yapacağımıza inanıyorum.
İnşallah Sayın Başkanım, şimdi siz Sayın Milletvekilimize, il başkanımıza teşekkür ettiniz.
Benim de teşekkür etmem gereken biri var. Bizi sizlerle buluşturan çok değerli Sinoplu iş adamımız Sayın Hüseyin Çakırbaş'a da ben buradan çok teşekkür ediyorum. Bizi sizlerle buluşturma imkanını sağladı. Memleketimizi tanıtıyoruz, Sinop'u tanıtıyoruz. Ben burada sizin huzurunuzda ve tüm Sinop halkı huzurunda kendisine çok teşekkür ediyorum. O bana destek vermeseydi şu an ben burada bu programı yapamazdım. Çünkü her programda kendisine söylüyorum. Bize sahip çıktı, elimizden tuttu. Hüseyin Bey'e de ben buradan çok teşekkür ediyorum. Başkanım, son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi son olarak söyleyebileceğim şu, benim Dikmen halkından, Dikmenli hemşerilerimizden, özellikle gurbetteki hemşerilerimizden isteyeceğim şu. Genelde yazın nüfusumuz çok fazlalaşıyor bizim. Ama genel boyutta ikametgaha bakarsan nüfusumuz az. Yaşayanlarımızın, gurbette yaşayanlarımızın ikametgahlarını, birinci adreslerini buraya aldırsınlar. Gerçekten buraya aldırsalar da aldırırlarsa bunun karşılığında hizmetlerimizi göreceklerdir diyorum. Allah birlik ve daimimizi bozmasın. Diyeceklerim bu kadar. Sizlere ve Mavi Karadeniz'e teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim sevgili başkanım. Evet değerli izleyenler, haftaya başka bir ilçemizde, başka bir köyümüzde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.